elli sekiz yaşındayım. İşim icat yapmak. Yani mesleğim icat. Daha normal rüzgar türbinlerinden elli kat daha güçlü olan bir icatımız var. otuz beş çalışmanın on altı tanesi icat. Bunlardan işte rüzgar türbini var. Şanzıman var. Çok önemli. Dünya pazarına çıkacak olan gerek rüzgar türbini gerekse şanzıman. Diferansiyel sistemini bir bilim insanları alıp şöyle bir incelese der ki dünya bayram yapması lazım. Tek diferansiyel olup da dört çeker mümkün değil. Ama benimki tek diferansiyel ve dört çeker. Tabii ki bu arada çiftçilik de yaparım. Hayvan beslerim, fındığımız var, fındıklarla e, haşır neşir oluruz. Anladın mı? Tabii onların fındığın getirdiği getiriyle beraber icatları, sponsorluğunu sağlıyorum. Bekliyoruz görevli kişileri gelsin, hiç para istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Gelsin, devletimiz gelsin, hepsini bağış edeceğim, söz veriyorum. Ee, bizim Guinness'ler kitap e, dünya e, şeyine girmemiz yani fazlasıyla hak etmiş olduğumuz bir hak.